Ramazan'ın tadı sevdiklerimizle, iftar sofralarının tadı içimle çıkar.
Moda, eğlence, güzellik, lezzet, aşk, iş. Hepsi bu noktada. Kimsenin kayıtsız kalamayacağı, yatırımcısının uğru, Avrupa yakasının en havalı caddesi Bahçeşehir'de. Rutinlere takılma. Kapını aç, buluş onunla. 3. Cadde. Yeni buluşma noktanız.
Bizim bu yakıt işinde kim en büyük?
Petrol ofisi.
Neden?
Bilemem ki ya, ben bilmiyorum ki.
Sen köstebek değil misin? Git köstebeklik yap.
Köstebekim tabii, köstebekim değil mi?
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk canım. Bana bak, nereden çıktı bu VMAX?
Petrol Ofisi'nin yeni performans serisi efendim.
Görelim bakalım VMAX performans serisini. Fulle.
Emin misiniz?
Emin değilim. Köstebekim.
Peki efendim. Fulledim efendim, iyi yolculuklar.
Arabam nerede? VMAX ne? Ben kimim? Aa! Aa!
Öğrendin mi? Neymiş bu VMAX?
Ne bileyim ya, arabayı uçuran bir şey işte.
Petrol Ofisi'nin yeni yakıtı. VMAX Performans serisi.
Ramazan'da bonus gümbür gümbür.
Anlaşmalı marketlerden yapacağınız 75 YTL'lik 3 alışverişe tam 50 YTL bonus.
Gümbür gümbür Ramazan bonusu. 50 YTL. Bonus. Bedavası en bol. Garantide.
Oh, başım döndü.
Ne yapmalı, hangi kombiyi almalı?
Bizim kayınçonun taktırdığı kombi süpermiş.
Ay, bazı kombiler hiç ısıtmıyormuş şekerim.
Getir ben takayım 2 dakika.
Aa, yoğuşmalı değil, boğuşmalı.
Kombinin beyazı makbuldür abi.
Kafanız mı karıştı? Hak ettiğiniz kombi hizmeti ve Akses'e özel vade farksız 12 taksit fırsatı İklimsa güvencesiyle. İklimsa'ya uğramadan kombi alınmaz.
VMAX alanlar ne kazanıyormuş?
Ne bileyim ya.
Toshiba laptop diyorlar.
Ya ben bilmiyorum ki.
Sen köstebek değil misin? Git köstebeklik yap.
Köstebekim tabii. Köstebekim değil mi?
50 YTL ve üzeri tutarlarda akaryakıt ya da LPG alanlara 1500 Toshiba dizüstü bilgisayardan birini kazanma şansı. Detaylı bilgi Petrol Ofisi istasyonlarında.
Kart Finans'tan bir Ramazan klasiği. 5 Eylül 15 Ekim tarihleri arasında 75 YTL ve üzeri gıda alışverişlerinize %20 para puan. Taksitli alışverişlerinize artı 3 taksit. Kart Finans hayırlı Ramazanlar diler.
Bonasera, güzelliğinizi anlatsın.
Dıp dırıdıp. Renault'dan Eylül fırsatları. Dilediğiniz Renault'u şimdi alın. 2008'de ödemeye başlayın.
Sağınızda 15 Temmuz 31 Aralık tarihleri arasında biriktirdiğiniz Maxi puanlarla uçak biletlerini 3'te 1 fiyatına alabileceğiniz kampanyayı görebilirsiniz. Solunuzdaysa anlaşmalı havayollarından Maksimum Kart'a 5 taksit kampanyası bize eşlik etmekte. Maksimum Kart sahipleri diledikleri kampanyadan yararlanabilirler. Maksimum Kart hepinize iyi uçuşlar diler.
Her şey kum taneleriyle başladı. Kumu ateşle birleştirip cama hayat verdik. Teknolojimiz geliştikçe daha da büyüdük. Sizi düşünürken dünyayı da düşündük. Ve aşkla beslediğimiz kum, ısı ve güneş kontrolü sağlayan özel ısı camı yarattı. Yeni nesil yalıtım camları, ısı cam sinerji ve ısı cam konfor. Trakya Cam, cama hayat verir.
Uğurlu başlangıçlar için bir hediye. Kaşmir halı her 690 liralık halı alana yarım altın hediye ediyor. Türkiye'nin en güzel geleneğini şimdi Kaşmir halı sürdürüyor. Gelin halınızı 12 ayda ödeyin, altınınızı hemen alın.
Müjde müjde, garantiden yine müjde. Bu defa herkese müjde. İster işçi, ister memur, ister emekli, ister serbest çalışan olun. Ramazan ayı boyunca bireysel ihtiyaç kredisi kullanın, 300 YTL'ye varan bonus kazanın. Üstelik garantiden kredi kartınız yoksa bile bu krediden yararlanabilirsiniz. 60 aya kadar vade ve cazip faiz oranları var. Kefil mefil de yok. E tabi yine garantiden.
Sunrise, sunrise, look like morning in your eyes, but the clock's at 9:15 for hours.
Sunrise, sunrise, couldn't tempt us if it tried. 'Cause the afternoon's already come and gone.
Auris, yeni Toyota.
And I say,
Otomobil dünyasının altın çocuğu.
Yine bir bayram, yine İş Bankası geleneksel bayram kredisi. Aylık %1,35 faizle geleneksel bayram krediniz tabii ki İş Bankası'nda.
Ramazan'ın tadı sevdiklerimizle, iftar sofralarının tadı içimle çıkar.